Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak, o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Bizlere eğitimci olmanın büyük gurur ve onurunu yaşatan sevgili öğrencilerimiz. Sizlerin varlığı, sizlerin başarılarınız bizlere mutlulukların en büyüğünü yaşatıyor. Böylesine değerli varlıklara sahip olan siz velilerimizi ise saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Her çocuk özeldir. Her çocuk yeni bir heyecan ve yeni bir başlangıçtır biz öğretmenlere. Geçmişin yorgunluğunu örten, yeni hedeflere yol açan umuttur. Çocuklar ki yaşama sevincimizdir, geleceğimizdir. Cennet vatanımızı emanet edeceğimiz yegane varlıklarımızdır. Çocuklar çiçekler gibidir. Emek verirseniz, sevgi sunarsanız daha da açar, gelişirler. Başarı onlar için sevginin ve emeğin meyvesidir. İşte bu mutlu gün böyle bir sürecin meyvesi bizler için. Sizlerin evlerinizde, bizlerin okulumuzda verdiğimiz emek sonucu mutlu bir başlangıç yaşıyoruz. Bu başlangıç gelecekteki büyük başarıların ilk adımıdır. Okumak, yazmak ve her türlü beceriyi kazanmaya hazır hale gelmek bizlere mutluluk kaynağı olacaktır. Çocukların tatlı telaşı, velilerimizin heyecanları, öğretmenimizin gururu ile bugün bambaşka bir gün. Bayramdır bugün. Küçük ellerin güvenerek, inanarak, sevgiyle öğretmenin elinden tutup ilk zafere imzalarını attıkları gündür bugün. Geleceğimizin teminatı olan cennet vatanımızı emanet edeceğimiz sevgili evlatlarımızın her türlü başarısı bizlere büyük sevinç yaşatacaktır. Bugünümüzün ve bundan sonra gelecek her günümüzün sevgili yavrularımız için, çocuklarının başarıları için her türlü desteği verecek olan velilerimiz için Ve bütün bunlara hayat veren fedakar tüm öğretmenlerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi birinci sınıfı bitirip ikinci sınıfa merhaba diyeceksiniz. Heyecanınız bizim de heyecanımız. Bu yıl zorlu bir süreçten geçtik hep birlikte. Ama biliyoruz ki geleceğimiz sizlerle daha da güzelleşecek. Birlikte yeni bir yıla başlayacağız. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. I used to be chill, now I can't catch my breath. When you say my name, I feel tight in my chest. Can't handle the space. I need you here by my side. You make me sweat in the coldest of nights, yeah. I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables. Feelings all turned upside down. I guess I'm the needy one now. Feelings all turned Upside down. I guess I'm the needy one, needy.
Sevgili öğrencilerim, benim tabirimle sevimli kuzularım. Okulun ilk günlerinde okula alışanların olduğu gibi alışamayanları da o kadar güzel aramıza kattık ki her geçen gün katlanarak bağlandık birbirimize. Çocuklar çiçekler gibidir. Emek verirseniz, sevgi sunarsanız daha da açar ve gelişirler. Sizlerin evlerinizde, bizlerin okulumuzda verdiği emek sonucu mutlu bir başlangıç yaşıyoruz. Bu başlangıç gelecekteki büyük başarıların ilk adımıdır. Bu yıl bizlere bu heyecanı ve mutluluğu yaşatan 17 minik yüreğe, bizimle daima işbirliği içinde olan siz değerli velilerime ve okul içinde her ihtiyacımız olduğu anda yardımını bizlerden esirgemeyen Sayın Müdürümüz Meral Kuntere ve Müdür Yardımcımız Esra Hekimoğlu'na şahsım adına teşekkür ediyorum. Bu 17 minik yüreğin sizlerin ve bizlerin çabaları ile ileride yürekleri vatan sevgisiyle dolu, işini iyi yapma gayreti içinde olan, dürüst, çalışkan, düşünen ve üreten bireyler olmaları dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Join me, dance with me, and all you fellas chant along with me.
Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.
Ceylan Cemil cevizlikte, Celbi Cemal'in celbesini cebine indirdi.
Nazik Nadide narinlikten namelerin Nallıhanlı nakliyatçı Nazife nakletti.
Kırk kırık küp, kırkının da kubu kırık kara küp.
Ödemişli Ötlek Ömer Öksürüklü Özdemir'in öküzüyle ördeğini öldürmüş.
Iğdır'ın ığıl ığıl akan ılıman ırmağının kıyıları ıklım tıklım ılgın kaplıdır.
İstememiş, işmiş dememiş, itişmiş, kavga etmiş, mahkemeye düşmüşler, mahkemeleşmişler.
Hediye hevesli heykeltıraş heybetli heybesini hemşiresi Hendekli Esma'ya hediye etti.
Merhaba, jimnastikçi, Japon jeolog, Jübre'deki jüriye jurnal satıp jiletini jurnaliye Juli'ye verdi.
99 dolaplı doktor dolandırıcı dondurmacıdan dondurma dolu dolap aldı.
Siyah sineklerle sivrisinekler sihirli sinemada sivilceli sivri sipahili sinirlendirdiler.
Romeo romantik romandı. Rosa Roma'da romantik rol oynadı.
Güneyde Gammaz Galip Gavur Dağı'nda güpegündüz ayağına gelmiş.
Adam madene gitmiş. Adam madende badem yemiş. Maden ki adam madende badem yemiş, niye bize de getirmemiş?
Ezineli Emin'in kızı Evlilik Emine bir eliyle mendilini salladı.
Viran köylü Veli vıdı vıdıcı Vildan'la vırvır etti.
Bir berber bir berbere beri gel birader beraber bir berber dükkanı açalım demiş. This is my pencil case. It is blue. I have 6 pencils in my pencil case. Do you have a school bag, Emrecan?
This is my school bag and it is red. I have scissors and notebook in my school bag. I am in the bedroom. And where are you, Efe?
I am in the bedroom. This is a towel. It is white. Where are you now, İsmail Yiğit?
I'm in the living room. This is a sofa. I sit and watch TV. Are you at home? And what do you do, Adrian?
Yes, I am at home. I wake up and make my bed every day. My bed is red and blue. And where are you now and what do you do, Deniz?
I am in my bedroom. I get dressed in my bedroom every day. What's the weather like, Mehmet Selimhan? What do you wear?
It's raining. I wear a raincoat and I have an umbrella. What's the weather like, Mustafa Utku? What do wear? See you, goodbye.
It's snowy. I build a snowman. My snowman has two eyes and a big nose. Do you know your body parts, Nazani?
Yes, I know my body parts. This is my arm. This is my leg. Show me your body parts, Rüzgar Arda.
I have my teeth in my mouth. I eat fruit with my teeth. What's your favorite fruit, Şafak?
My favorite fruit is tomato. It is that rabbits eat carrots. You know rabbits are pets. Do you have a pet, Atlas?
Yes, I have a cat. It is gray and white. It cannot climb. Do you have a pet, Poyraz?
Yes, I have fish. They are yellow and orange. They can swim. Which pet do you have, Zeynep İnce?
I have a bird. Its name is Pamuk. It is white. It can fly. Do you have a bird, Zeynep?
No, I have a cat. Its name is Kara. It is black. I like playing with my cat. What's your favorite activity, Gülce?
My favorite activity is drawing. I have 20 crayons. What about you, Hatice Sana?
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa.
Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Uzun desem uzun değil,
Bir yol var önümde.
Yeşil desem yeşil değil,
Beyaz elbise,
gümüş desem gümüş değil,
altın yüzükle.
Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta?
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa,
Sabah olup uyanınca
her şey aynı kalsa.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta?
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa,
Sabah olup uyanınca
Her şey aynı kalsa.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.